Ne yapıyorlar? Ayağa kaldırıyorlar.
Hocam, hocam, hocam. Evet. Teşekkür ediyorum sayın milletvekilleri. Buyurun oturun. Sen de söyle bakalım meclis başkanı, şu anda sensin. E, okulunuzun ismi Rauf Denktaş İlkokulu. Fevkalade güzel bir isim. Çünkü Cumhuriyet'in kurucusudur. Kurucu lideridir Sayın Rauf Raif Denktaş. Kendisi rahmete kavuşmuştur. Allah rahmet eylesin ama Doktor Fazıl Küçük, Rauf Denktaş gibi liderler Kıbrıs Türk halkının ulusal liderleridir. Ve Kıbrıs Türk halkının ulusal mücadelesinde verdikleri mücadeleyle Kıbrıs Türk halkını bugünkü duruma getirmişlerdir. Bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni ilan etmişlerdir. Dolayısıyla Cumhuriyet'ten vazgeçmek yok. Atatürk ne dedi? Cumhuriyet en büyük bayramdır. Cumhuriyet en büyük eserimizdir. Türk çocukları ecdadını tanıdıkça daha büyük işler başaracaktır. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Cumhuriyeti korumak ve yaşatmaktır. Dolayısıyla biz de Atatürk'ün izinden, Rauf Denktaş'ın, Doktor Fazıl Küçük'ün izinden yürümeye devam edeceğiz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkacağız. Cumhuriyetten vazgeçmek yok. Dolayısıyla her sizler İstiklal Marşı'nı okuyorsunuz. Göndere iki bayrağımızı çekiyorsunuz. Türk bayrağını ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını. Bunlar bizim milli sembollerimizdir. İstiklalimizin ifadeleridir. Bu iki bayrağımız ve İstiklal Marşı'nı okumamız bizim milli istiklalimizdir, milli sembollerimizdir, milli en önemli değerlerimizdir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en önemli bayramları nedir? yirmi Temmuz Mutlu Barış Harekatı'dır. Bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilan edilmesidir. bir Ağustos da nedir? Kıbrıs'ın Türkler tarafından fethedilmesidir. Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurulmasıdır ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımızın kuruluşudur. Bunu, bu üç tane bayram Kıbrıs Türk halkına ait üç bayramdır. Türkiye ile birlikte kutladığımız bayramlar da vardır. Bir tanesi nedir? Yakında geliyor. Siz buradasınız. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Atatürk ulusal egemenliği Türk çocuklarına armağan etti. Daha sonra tabii ki Uluslararası Çocuk Bayramı'na dönüştü yirmi üç Nisan. Ama özünde Egemenlik Bayramı da vardır. Hem Çocuk Bayramı hem milli egemenlik. Egemenlik olmadan zaten bağımsızlık devam edemez. Egemenliği mutlaka korumamız lazımdır. Biz bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan ettik on beş Kasım'da. Şimdi iki bin yirmi üç yılındayız. Kaç yıl geçti? kırk yıl. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırkıncı yılındayız. kırkıncı yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizin kırkıncı yılını kutluyoruz. yirmi üç Nisan da bundan dolayı fevkalade çok daha önemlidir kırkıncı yılda. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan dolayısıyla çok daha önemlidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kaçıncı yılıdır? bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Şimdi iki bin yirmi üç, yüzüncü yılı. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılıdır. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu da yüzüncü yılını da bu sene daha coşkulu bir şekilde kutluyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de kırkıncı yılı. Bizim için bu bayramlar fevkalade önemlidir. Onun için ne diyoruz? Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Birlikte el ele yola devam edeceğiz.
Günaydın arkadaşlar. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyükleri saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Öldürmek çok sevmek.
Özümden çok sevmektir. İlkem. İlkem. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. En büyük Atatürk. En büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yüreğime. Durmadan yüreğime. And içerim. And içerim. Varlı. Varlı. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. İyi dersler arkadaşlar.
Hiçbir bayram veremez bana onun tadını, atam çocuk bayrama koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Verdiği mutlulukla sevinmeyen yok inan. Verdiği mutlulukla neşe doluyor insan.
Aferin.
Benim iki bayrağım var. Biri ama birisi kız. Benim iki bayrağım var. İkisinin de bağrında namusumdur ayla yıldız.
Biri damarlarımda kan, biri alnımda aktır. Benim iki bayrağım var. Birisi gönül yarası, birisi tükenmeyen aşktır.
Biri yüreklerde sabır, bir yaştır kirpiklerde. Benim iki bayrağım var. Gölgesi üstüme düşer.
Biri Anamur'da grup, biri Girne'de şafaktır. Benim iki bayrağım var. Biri yurdumun tapusu, biri kan bedeli haktır.
Bir dudaklarımda duam, bir gözlerde amindir. Bir güneş gibi sıcak, bir ay gibi serindir.
E, katiplerimiz de sınıf sorumlularını düşünün. Onlar da katip. Raportör arkadaşlarımız yasalar yapılırken çalışan arkadaşlarımız ve stenograf arkadaşlarımızın yeri. Onlar da yazar. Bu yasalar, e, bu kurallar bizim de büyükler için yasa dediğimiz, büyüklerin uyma...
Biz de çöpleri yere atamayız. Neden? Yasaktır. Bunun bir kuralı ve kanunu var. Bu kuralların yapıldığı yer meclistir.